Merhaba.
Özlediğin bir anını ziyaret etme şansın olsaydı nereye giderdin?
Nenemin yanına giderdim. Çünkü nenem vefat etti. Ve onu şu an çok özlüyorum.
Aga.
Kıymetini bilemedim. Şu an onun yanında olmak isterdim.
Ne yapmak isterdin onunla?
E, sarılıp öpüp konuşsam o bana yeterdi. Bir daha bana kuzulu kurt demesini isterdim. Bu yıl e, iki bin yirmi beş Mart.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Sevdiklerinizin değerini bilin diyeyim. Başka bir
Oğlum ne kadar olgun bir kız lan. Büyümüş de küçülmüş gibi. Üzüldüm harbiden ha.
şey de demeyeyim.
yirmi sekiz Aralık iki bin on dokuz günü sevdiğim kızla kafeden çıkmışız. Yağmurun altında yürümüştük. Eve giderken sarılmıştı. Ertesi gün e, seni arkadaş olarak görüyorum deyip reddetmişti.
Şaka,
Ya o ana mı gitmek <laughs> istersin yani? Hani bu anı gerçekten bir daha yaşamak ister misin?
Ertesi gün e, seni arkadaş olarak görüyorum deyip reddetmişti.
şaka mı?
Yok, ciddi.
Aa.
Peki o ana geri dönsen ne yapardın yani?
Daha sıkı sarılırdım herhalde.
Ama seni reddettiğini
Aga be. Aga be'ler üst üste bu videoda.
Lan.
biliyorsun.
Olsun ya. Yani seviyordum çünkü.
Babamla Diyarbakır'a gitmiştik. Babam orada. Sanayide ben çivi falan çakıyordum. Matkaplarla uğraşıyordum. Onu seviyorum. Onu tercih ederim. Evet, bir de okulların açılmasını isterdim. Orada orada bir tane köpeğim de vardı. Onu sevmeyi isterdim.
Oğlum harbiden yazık lan çocuklara. İlkokulda ne güzel böyle yani top oynayıp derse girip arkadaşlarıyla kaynaşacakları senelerde adamlar okula gidemiyor ya. İnanılmaz gerçekten. Şu an var ya ilkokulda yani nerede ne yaşında olmak istemezsin deseler ilkokulda olmak istemezdim şu anda.
Ee, küçükken yurt dışında annemgille yani yaşadığımızda küçük bir evimiz vardı. Eski bir evdi. O evde çok güzel anılarım oldu. Ailemle birlikte oraya dönmek isterdim. O yaşıma ve o anılarıma dönmek isterdim.
İşte oğlum ilkokul güzel. İlkokulu pandemi sebebiyle kaçırmamak için ilkokulda olmak istemezdim. Anladın mı?
Hangi ülkedeydi?
Avusturya.
Ne oldu da buraya geldiniz?
Ya abi lise yaşında zaten bir yerden sonra hani arkadaşlarınla falan filan okul olmasa da görüşürsün. Ama ilkokul çocukları nerede görüşecek oğlum birbirleriyle? İlkokulda siz bir arkadaşınızla böyle sözleşip dışarıda bir yerde falan görüştüğünüzü hatırlamıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Ben hatırlamıyorum. Lisede en azından pandemi varsa bile arkadaşlar birbiriyle görüşür. İlkokulda hiçbir şeyin yok lan okulun yoksa. Ulan duygulandım yine.
Ee, hala gidiyorum fakat küçüklüğüme geri dönemediğim için o evden de taşındığım için artık oraya gidemiyorum. O, an, o evde zaten yıkıldı gibi bir şey oldu o yüzden.
Sekizinci sınıfa giderdim. Çok eğlenceliydi. Bir de yani çok kafamız rahattı. Şimdi liseye geçtim. Dersler daha zor. Ders çalışsak da düşük alıyoruz.
Liseye yeni başlayanlar diye birkaç tane mesaj geldi. Onların harbi yani Harbi çok kötü. Şansınızı sikeyim ne diyeyim yani. <laughs> Harbiden çok kötü abi. Yani az önce lisede en azından arkadaşlarınızla görüşürsünüz falan dedik. Sizin daha lisede arkadaşınız da yok bir de. Hani o da çok kötü.
Evet, sorumluluklar bayağı arttı.
Efendim, özlediğiniz bir anınızı ziyaret etme şansınız var. Nereye giderdin?
Ee, Rotterdam'a giderdim, kampüse dönerdim.
Nasıldı orası?
Ee, daha güzel bir ortamdı. <laughs> Bir de her şey açıktı. Arkadaşlarla güzel vakit geçiriyorduk.
İstanbul. İstanbul. Hangi an? Hangi an diyelim? Galata İstiklal Caddesi.
Bir önceki doğum günüme desem.
Ha o an mı abi? Tamam.
Çünkü yani hiç beklemediğim anda güzel bir sürpriz yapmışlardı. Mutlu olmuştum bayağı. O yüzden onu isterdim.
Anıtkabir'e gitmek isterdim. Küçük yaşta gitmiştim. Bir şey anlamamıştım gidişimden, o yüzden tekrar gitmek isterdim.
Ben e, gençlik kamplarıyla birlikte sağ olsun devlet babamız götürmüştü. Bir arkadaşa takılmıştım ve hiç gezememiştim. Eskişehir'i gezmek istiyorum. Gerçi orada üniversite kazandım. İnşallah açılır da üniversiteler gidelim. Yani evet, o anı tekrardan yaşamak isterdim. O
Bir de öyle bir dert var değil mi ya?
ana geri dönmek isterdim.
Ben Kız Kalesi'ne gitmek isterdim. Orada ailemle vakit geçirmek geçirmiştik. Oraya gitmek isterdim. Özlediğim bir anım mı? Bu.
Tatile bir daha gitmek isterim çünkü uzun zamandır gitmiyoruz.
<laughs> Bir çete şey yazmış. Efe en güzel mezuniyetin lise mezuniyetin miydi? Evet. Çünkü üniversiteden hala <laughs> mezun olmadım.
Yasaklar bizi mahvetti.
Bir daha ben de artık okula gitmeyi özledim ya. Hiç sevmezdim, okula gitmeyi istiyorum şu an.
Neden?
Ya dersler için değil, arkadaş ortamı için.
Anıtkabir. Mustafa Kemal Atatürk'ü çok seviyorum. <laughs> Onu görmedim ama büyük bir...
Bir şey söyleyeceğim. Bu maskeler çok kötü gözükmüyor mu ya? Ördek gibi. <laughs> Çok komik oğlum bu maskeler.
Özlem ve e, hasret duyuyorum <laughs> oraya gidince.
Daha mı koruyucu? Gerçekten mi? Tamam o zaman komik değil. Daha koruyucuysa takılır. Önemli olan sağlık, görünüş değil.
Yani çok mutlu oluyorum.
Nereye gidersiniz?
<laughs> Bilmiyorum hangisine. Muhtemelen... E...
Bez Bebek Nana'daki çocuğa çok <laughs> benzemiyor mu? Yine tespitin yani içinden geçtim ama anladınız mı hangi çocuk olduğunu?
Yok şey ya, şu şey işte. Pınar Pınar Sosis reklamında karşısındakinin yanağını sıkan kız yok mu?
Kız çocuğu, kız çocuğu. Evet, evet.
O, o kız be, bez bebek Nana değil mi işte?
Bez Bebek'teki kıza benziyor da o Pınar Süslü kız değil.
Ne alakası var bunun kafayı sıyırmamla ya? Bir insanı benzetme. Neyse tamam. Benzemiyor kimse.
Ee, yurt dışında okulumdaki şeyde bizim yıl dönemi şeyimiz için böyle okulda pijama partisi yapmıştık. Bütün okulda onu gitmek isterdim bir daha. Nasıl? Bütün okul bize kalmış işte, dondurma falan yapmıştık. Sonra akşamları böyle dans partisi falan yapmıştık bütün okulda.
Hangi ülkeydi?
Gürcistan. Bir de trambolinlerde patlamış mısır <laughs> oynamıştık.
Şey söyleyeceğim. Kız yurt dışında diye bir şey sordu mu? Söyledi mi hiç?
İsterdim bir daha. Nasıl? Böyle okulda pijama partisi yapmıştık. Bütün okulda. Muhtemelen e, yurt dışında okulumdaki şeyde bizim...
Ha, yurt dışında demiş, tamam. Ben de etkinlikler sayılınca adam <laughs> hangi ülkede yaptınız bunu dedi zannettim.
Hangi ülkeydi?
Gürcistan. Bir de trambolinlerde patlamış mısır <laughs> oynamıştık. Şey, herkes, öğretmenimiz ortada zıplıyordu. Şey, e, biz de bağdaş kuruyorduk. Orada da bağdaş, bağdaşını açan eğleniyordu, patlıyordu yani. Biz mısırdık.
Abi bir tane yayıncı
Ya bu arada yani yurt dışında demeseydi de yine hangi ülkede sorusu sorulabilirmiş gibi.
var işte benim sevdiğim, bayağı sevdiğim bir yayıncı. Adı Vural Üzül. Ee, onu bir ara onunla oynamıştım. Bir daha onunla oynamak isterim. Aynen, o adam bayağı iyi bir adam. Seviyorum onu.
Özlediğiniz bir anınızı ziyaret etme şansınız var. Nereye giderdiniz?
Köyümüze giderdik. Temiz, havası temiz, her yeri temiz yani.
İnsanları iyi en azından.
Aynen. Aynen, komşuculuk var o yüzden.
İnsanlarda art niyet yok. İkiyüzlülük yok, sinsilik yok. Gayet iyi insanlar orada.
Köyümüzün topraklarında yıkasınlar.
<laughs>
Evet. Bence de.
Eskiden küçükken babamla bir pikniğe gitmiştik. Orada çok mutluydum. Oraya
Çete patladım.
gitmek isterdim. Evet.
Nereye gidebilirsin?
Giderdim ama o zaman daha mutluydum. Daha iyi. Orası Bodrum'du çünkü.
Bilmiyorum. Dedemin yanına giderdim. Onu özledim çünkü. Cenaze şey öldü.
Kesinlikle e, ilkokula giderdim. Evet, e, arkadaşlarımızla böyle bayağı yaramazlıklar <laughs> yapıyorduk. Çok güzeldi ama. Böyle hiç şu anki gibi ta- tartışmıyorduk. Hani sürekli iç içeydik, hep birlikteydik. O yüzden ilkokula gitmek isterdim.
Yakın
Harbiden hayat çok güzeldi ilkokuldayken ya.
zamanda yüz yaşını e, aşmış büyük nenemi kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Çok güzel bir anımız vardı. Hayatlı evde yaşıyoruz biz. E, O zamanlarda evlerimize hırsız girip çık
Neyli?
vardı. Hayatlı evde yaşıyoruz.
Hay- Hayratlı mı diyor?
Galiba site falan. Hayatlı.
Hayatlı ev.
Hı hı.
Ha, avlusu var.
Öyle bir yer var demek.
Avlusu var evin. Şey gibi, asmalı konak gibi böyle.
Heh,
Kare, ortası bahçe, değil mi? Üstü açık.
tamam tamam.
Tamam, okey.
Biz. O zamanlarda evlerimize hırsız girip çıkmaya başladı. Saat dört gibi, gece dört gibi lavaboya kalkmış. Hayatlı ev karşıda lavabo olduğu için ışığa yetişemeyince elindeki el feneriyle lavabonun kapısını açıp girmiş. Biz de hırsız sanıp nenemin üstüne <laughs> çullanmıştık. Ertesi gün beni buradan götürün, torunlarım beni sevmiyor diye yanlış anlama oldu. Ama o nenemle aramızdaki en güzel anı olarak hayatımızda yer etti.
Antalya. Antalya'da üç yıl kaldım orada. Yani
Ya ulan <laughs> kadın, kadın özlediği ninesiyle kaybetmiş bir anısını anlatıyor. Kadının anlattığı hikaye niye sıcı yazıyorsunuz? Ya buna da sıcı yazılmaz ya.
resmen cennette yaşıyordum diyebilirim yani.
Neresinde?
Kepez, deniz, kum, Konyaaltı olsun, Lara olsun falan. Cennet yani, o kadar diyebilirim.
Çocukluğuma gitmek isterdim. Mesela abi söylenmez ki her şeyde.
Çocukluğuma giderdim. Telden araba yaptığımız zamanlara gitmek isterdim.
Elden araba.
O komşuculukları, milletin birbirine yemek gönderdiği zamanları, misket oynadığımız zamanları. İnternet yok. Sevmiyorum ben interneti. Gerçekten sevmiyorum yani. Saygı yok. Hep bu internetin yüzünden yani. Yok WhatsApp'lar, şunlar, bunlar.
Bizim e, şey vardı, çamurlu bir baraj vardı. Biz orada yüzüyorduk dayımla. Öyle seviyorum orayı. Yani sonuçta köyüm. Çok seviyorum.
Bebekliğim, çocukluğum ve annemin kucağında oturup
Abi bir şey söyleyeceğim. Şu andan itibaren köylere gitmek yasaklandı mı ya? Yani neden geçmişteki bir anına gitme şansın olsa köye, köyüne gitmek istersin ki? Bir sene sonra git, iki ay sonra git, haftaya git. Köy durmuyor mu?
Korona var.
<laughs> Ya ne alaka, korona bitince git ya. Geçmişe gitme hakkı veriyorlar adamlara.
Allah kamera
Adamlara geçmişe gitme hakkı veriyorlar.
Ama
Adamlar köyüme giderim diyor. Kaçıyor mu köy?
ama o zamanların köyü de köydü.
<laughs> Ya eski tat yok. Tamam.
Evet, o zamanların köyü köydü.
Tamam tamam tamam.
Şimdi herkesin elinde telefon.
Tamam doğru.
saçımı taradı ördü ya. Başka hiçbir şey özlemiyorum.
Çocukluğumda Luna Park'a giderdim. En mutlu olduğum yer orası. Çocukluğumda.
Çocuklarımın yanına giderdim.
Ne zaman?
Her an iş yerime giderdim.
Nerede çalışıyordun?
Ben e, genç kıraathanede çalışıyordum. Evet. Ben iş yerimi özledim.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Evet, sarı mikrofondan gerçekten durup dururken sinirlendiğimiz bir video daha izledik.
Şu anonim video söylesene ya.
Ee, e, S S Aşk yüz iki yirmi sekiz gün kaldı. Şöyle bırakayım. Bir de dizi istememi cevaplamadan geçmene kırıldım biraz.